Karcher firması tarafından düzenlenen ilk kadın ressamlarımızdan Mihri Müşfik Açba'nın eserleri İstanbul'un ardından Gaziantep'teki sanatseverlerle buluştu.
Temizlik teknolojilerinin önde gelen markası Karcher'in ev sahipliğini yaptığı ilk kadın ressamlarımızdan Mihri Rasim Müşfik Açba'nın eserlerinden oluşan ilk Türk kadın ressamlarından Mihri isimli resim sergisi Gaziantep Sanko Park AVM'de misafirlerin ziyaretine açıldı. Mihri Müşfik Açba sergisi küratörü Doktor Necmi Sönmez şu şekilde konuştu.
Mihri Müşfik Açba çok önemli bir kadın sanatçı. Neden önemli? Çünkü ilk defa Osmanlı döneminde kadınların sanat eğitimi alabileceği İnas Sanayi Nefise Mektebi'ni kuruyor 1914 yılında. Önemli bir yıl, hatırlayalım. Birinci Dünya Savaşı halen devam ediyor. Osmanlı, Alman, Avusturya ve diğer müttefikleriyle kendisinin sonunun olacağı bir savaşa girmiş. Savaşın son yılları dünya alt üst oluyor ve İstanbul'da Mihri Hanım öğrenci kadınların gidebileceği bir sanat okulu açıyor. Bu arkada gördüğünüz resimler o sanat okulunda öğrencilerine yaptırdığı resimler. O dönemde açık havada bir sanatçının resim yapması bile mümkün değilken Mihri dönemin sıkı yönetim komutanıyla kavga ederek izin alıyor ve Sultanahmet'te <laughs> işte şehrin eski kesimlerinde, yani bizim şu an çok iyi bilmediğimiz kesimlerinde, Fatih'te filan açık havada öğrencilerine resim çalıştırıyor, desen çalıştırıyor. Dolayısıyla Mihri bir devrim yaratıyor. İlk Gaziantep planlandı. Bu da çok önemli. Ama başka nereye gidecek, nasıl gidecek şu an bilemiyoruz.